Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız Geçip giden yılların ardından bakacağız Kim derdi ki bir tanem gün gelip bakacağız Ben ve yenik yüreğim Yalnız mı kalacağız? Böyle ayrı kalma, böyle sensiz yaşanma. böyle yalnız yaşanmaz Hani verdin sözler Hani ellerin nerede Hani huzur buldum Güzel gözlerin nerede Hani sen hep benimdin Şimdi Beni verdin sözler.